Evet, kalamayı aldı gidiyor. Oo, nasıl bir kalamalı? Oo. <laughs> Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Yok.
O nasıl bir kalama aldı öyle ya? Oo, of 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 of.
Büyük ha.
<laughs> Süper aksiyon. Ne yapıyor öyle ya? Ha yuvaya çek onu. Nasıl bir kısma kalamayı ne kısarsın?
Açtım onu.
Of. Aksiyona doyduk ya. Hadi bir daha zıpla. Hiç acele etme ya Serhat. Nereye gidiyorsun aşağı doğru?
Gidiyor.
Gezeriz bunda böyle. Gün batımında bir balık daha gelecek inşallah.
Yoruldu mu?
Oo, güzel balık. Heh. Ey maşallah.
Çıkma şansı yok yani.
Ey maşallah. Kalamayı iyi ayarla yoksa gider.
Atlayacağım.
Ey maşallah. Güzel bir şeye benziyor. Yoruldu mu? Kalama kapalı galiba. He? Aha. Çıktı ağzından değil mi? Ey maşallah, tebrikler. Yapıştırıyorsun devamlı ha.
Vay vay.
Hadi bakalım bugün senin günün. Nedir? Orada mı kaldı? Gelmiyor mi?
İyi değil mi? Yorarım onu da.
Yor yor. LRF kamışından da aksiyonlar çok süper oluyor ha.
Atlasayım mı?
Kenardan çıkart onu.
Düştü.
Düştü mü?
Püh.
Büyük de bir şeydi ha.
Yapacak bir şey yok.
Geçmiş olsun. Balıkları aldın gidiyorsun ha.
Yeter daha. Millet tutsun.
İyi hadi. <laughs> Hadi eyvallah, görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Bir sonraki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.